Merhaba sevgili dostlar, hepiniz yeni bir videomuza hoş geldiniz. Ee, ne biçim merhabalar diyorum. Selamlar herkese, e, Altcoin analizi yapacağız. Her zaman gibi herkese selamlar, merhabalar dostlar. Bugün e, comp coin analizi yapacağız size. Hmm, Comp Bugün e, coin seçtim ve comp coin analiz edelim dedim. Şu an comp coin, e, compound comp coin yorumlayacağız, inceleyeceğiz, son durumuna bakacağız. Bu, bu yayınımızda sevgili e, sohbet edeceğiz, muhabbet edeceğiz. Hepinize merhabalar, selamlar sevgili. Merhabalar sevgili. Hmm, Comp coin elli dört dolar seviyelerinde. Yani comp coin önceden anlatmıştım. yüz dolar bekliyorum dedim. Yani boğada tabii ki değil. Ee, boğada beklentim yani en az beş yüz dolar, en az. Yani yedi yüz dolara yükselebilir. Bence boğa beklentim yedi yüz dolar Comp Coin'de. Yani yedi yüz dolar almasını beklerim. Ee, yani Fransa çok da şey yapmayın yani. Çok hızlı değil tabii ki. Boğa hedefi olarak veriyorum. Bu Comp Coin'de elli iki dolar desteğinden dönüşmüş. Ee, bu da olmalı. Bakın destekten artmıyor. Ne dersiniz? Fake out mu? Spring gibi. Ee, Ayı tuzağı mı? Ama e, şey yani bu. E, ben bunu fake out gibi görüyorum. E, fake out var burada. E, ve bu fake out şu an için e, çok olumsuz görünmüyor. Çünkü e, bakın Comp coin aşağısında kalmadı. E, hemen e, üstüne çıktı geri yani seyirciler. E, Comp coin için e, ve Comp coin'de niçin acaba ben yedi yüz dolar bekliyorum? E, çünkü Avax Coin'den daha biraz daha yüksek. Bakın e, Avax Coin'de beş yüz dolar ama önce Comp coin konuşuyoruz ve Comp coin'de boğa beklenti en az beş yüz dolar ama tam olarak şöyle bir yedi yüz dolarlara gelebilir, en az beş yüz dolar ama yani. Comp coin uzun vadeli haftalık grafiğinde bakalım. Comp coin uzun vadeli haftalık grafiğine bakarsak comp coin, compound comp coin'de e, şu an için yani yüz dolar seviyesine kolay gelir. yüz dolar seviyesine kolay gelir seviyesler. Ama üzerinde konuşmalıyız. dokuz yüz dolar olur mu? Yani dokuz yüz dolar, evet. Bilmiyorum. Yani önceki bu aradaki yükselişini tekrarlar mı? Bakın burada yani böyle yükselebilir. Aslında yüzde üç binlik bir beklenti bakarsak bin beş yüz dolara bile olabilir yani comp coin. Baktım durumuna bin beş yüz dolar bile olabilir. bin doları da geçebilir ama şu an için biz daha doğrusu yedi yüz, en fazla bin, en az beş yüz dolar bekliyoruz arkadaşlar. Ama daha doğrusu benim beklentim yedi yüz dolar ile altı yüz elli dolar aralığı Comp coin'de. Comp coin'de şöyle bir düşen trend var. Yani bu düşen trendi değil. Şöyle bir kırdık, kırarsak yani bakın çok da yatay gidiyoruz. Bakın yatay gidiyoruz. Aslında trend kırılımı bir yükseliş gösterir. Değil mi sevgili? Comp coin bu arada yedi yüz dolar yıldızı sevgili. Comp coin yüz, comp coin yüz dolar yıldızı sevgili. Comp coin her an yükselebilir. Comp coin'i um, um, ama bu videolar yatırım tavsiyesi değildir. Biliyorsunuz ama tekrar söyleyeyim. Bu videodan sonra yatırım tavsiyesi değildir sevgili. Evet, e, bakalım şöyle bir haberlerine hangi coin analizini yapıyordu? Comp. Comp coin şöyle bir. Comp coin haberleri. Yani comp coin haberlerinin durumuna şöyle bakalım. Yani comp coin haberlerine bakıyorum. Yani comp coin şöyle bakalım sevgili, haberlerine bakacağız. Compound comp coin. Son dakika compound comp haberleri. Bakalım bunu sevgili.
Evet, şöyle bakalım dostlar. E, compound comp haberleri. DeFi ekosistemindeki e, altcoin patlaması. Hangi coinler Bitcoin'i geride bıraktı? Geçtiğimiz hafta birkaç merkezi olmayan finans DeFi projesi lider Bitcoin'in fiyat performansı. Ha biraz kalsın unutuyordum. Ee, bir de bugün Powell konuşması var. Bugün Powell konuşması ve Fed faiz kararı çok önemli olacak. Büyük büyük geldi. Bugün Powell var. Yarın F E T X Ocean birleşmesi. Bu altcoin'ler için çok kritik olacak. Ee, Powell'dan sonra F E T X Ocean birleşmesi çok önemli yani dostlar. Çok kritik bir haftadayız. Çok kritik günlerdeyiz dostlar. Tek bu haber var şöyle bir dostlar. Hadi bakalım. Compound comp fiyatı, grafikler ve piyasa değeri. Şöyle buna bakalım dostlar. E, şu an comp coin T L bazıyla e, T L ile ben bakmak istemiyorum ki. Buraya yazayım. Comp coin, coin market cap. Comp coin, comp coin, coin market cap. Comp coin'e coin market cap'te. Bakalım dostlar. Compound price comp comp coin onuncu sırada dostlar. Comp coin elli dört nokta yetmiş dört dolar dostlar. Yani comp coin elli dört dolar dostlar. Comp coin elli beş doların kafasında. Comp coin yüz dolar oldu dostlar. Um, Comp coin'in piyasa değeri dört yüz elli yedi milyon dolar. Um, Compound Comp Coin'in yirmi dört saatlik hacmi otuz altı e, milyon dolar. E, hacim ve piyasa değerinde ortalama yüzde yedi nokta doksan beşlik yükseliş var. E, total value locked T V L, e, yani piyasa yani piyasa değeri seyreltilmiş piyasa değeri bir milyar dolar seyirciler. E, market cap piyasa değeri seyreltilmiş piyasa tamamen seyreltilmiş piyasa değeri e, sıfır nokta kırk seyirciler. E, tamamen seyreltilmiş arz e, sekiz milyar e, milyon comp. E, tamamen seyreltilmiş arz sekiz milyar tamamen seyreltilmiş arz sekiz milyon comp. E, toplam arz on milyon comp. E, maksimum arz yok. E, tamamen seyreltilmiş piyasa değeri beş yüz kırk sekiz milyon dolar sayısı. Şu an bunları görebiliyoruz. Yani Compound Comp Coin'in arzı Şey on milyon compound comp compound comp coin onuncu sırada. Ben e, bence yani compound comp coin güzel bir projesi var. Compound comp coin compound comp compound comp coin e, güzel bir projesi var. Comp coin iyidir, güzeldir. Bir tek hedefimiz gelsin. Sonra Eren olabilir dostlar. Burada bir yerde şurada vardı. Hmm, evet, her gün yeni coin analizlerimiz oluyor. Ee, gelirseniz de seviniyoruz. Kabul ediyorum diyeyim. İşte piyasa değeri yani bu tamam. Bu tamamen piyasanın değeri iki trilyar. yirmi dört saatlik işlem hacmi piyasa değeri iki trilyar dolar. Ee, yirmi dört saatlik işlem hacmi yüz yirmi yüz yirmi yüz yirmi milyar dolar sayıyorlar. Ha, trilyar. Bak nasıl iyi bir projesi varmış. Yani bu kadar iyi olacağını düşünmedim. yüzde dörtlük yükseliş var bir de Compound Comp Coin'de. Compound Comp Coin'de yüzde dört nokta birlik yükseliş var şöyle. onuncu sırada değil mi? Ya o Coin Gecko'daydı. Evet, burada bir yerde olmalı. Aptos, Haber, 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 Monera, Fil, Injective, Sistemi, Arbitrum, Vif, Lucky, Bonk, Not, Yesmi, B G B, Kore, S I, S T R K, Flow, Ordi, Bim, bilmiyorum. Yani onun için çok da bir haber görmüyoruz. Yani Compound Comp Coin'de haberler bu durumda. Hani söyleyebileceklerim bu kadar diye düşünüyorum. Benim Compound Comp Coin hakkında şurada bulamıyorum Compound Comp Coin'i. Burada bulsam ee, o zaman daha doğrusu burada şeyde bakabilirim. Hadi comp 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 comp. Nerede bu comp ya? Compound. Comp coin nerede? Yazayım mı? Compound. Hadi şöyle bakalım. Bak bu çıktı, neden? Compound.
Olmuyor. O zaman biz de yayının sonuna geliyoruz yavaş yavaş. Benim söyleyebileceklerim bu kadar compound comp coin hakkında. Hepinize em, teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir yayın için compound comp coin'i bugün anlattık. Em, akşamki videoda em, görüşürüz. Hmm, akşamki iki videolarda görüşürüz. Akşamki videolarda görüşürüz diyorum. Şu an comp coin elli dört nokta doksan bir dolar, elli dört elli dolar seviyesinde. elli beş dolar kafasına seviyorlar. Comp coin yüz dolar yıldızı seviyorlar. Evet sevgili dostlar, hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a ısmarladık.